Herkese merhaba, ben Yiğithan Erdem. Bu videoda geçtiğimiz hafta SPK tarafından arz onayı alan 4 şirketten biri olan A1 Capital'in halka arz incelemesini gerçekleştireceğiz. Şirket tabi bilindiği gibi sermaye piyasalarında faaliyet göstermekte olan aracı kurumlardan biri. Geniş yetkili aracı kurum lisansına sahip ve bu çerçevede müşterilere işlem, portföy, halka arz aracılığı ile yatırım danışmanlığı, bireysel portföy yöneticiliği ve sınırlı saklama hizmeti sunmakta. 2022 yılı sonundaki verilere göre A1 Capital toplam 50.659 müşteriye hizmet vermekte. Toplam işlem hacmindeki %3.20'lik pazar payı ile de tüm aracı kurumlar arasında 8. sırada yer alıyor. Şirketin toplam hizmet gelirlerinin alt kırılımlarına baktığımızda %84'ünün aracılık gelirlerinden, bunlar yoğunlukla hisse senedi aracılık gelirleri, %14'ünün de kurumsal finansman gelirlerinden oluştuğunu görüyoruz. Bunların toplamı 2022 yılında yaklaşık 172 milyon TL yapıyor. Bunun yanında A1 Capital 434 milyon TL'de faiz geliri elde etmiş. Ortaklık yapısını inceleyecek olursak şirketin halka arzdan önceki toplam sermayesinin büyük bir bölümünün %44.69 ile Güler Holding'e ve %43 ile yine grup şirketlerinden RTA laboratuvarlarına ait olduğunu görüyoruz. Halka arzdan sonra ise şirketin fiili dolaşımdaki pay oranı %25.93 olacak. Gelelim halka arz bilgilerine. Talep toplama tarihleri 7, 8 ve 9 Haziran olarak belirlenmiş bu halka arzda konsorsiyum lideri yine şirketin kendisi A1 Capital olacak. Toplam satılacak lot sayısı 35 milyon. Bunun tamamı sermaye artımından oluşuyor. Her 1 TL nominal değerdeki payların satış fiyatı 25 lira. Halka arz büyüklüğü böylelikle 875 milyon TL olacak. Dağıtım yöntemi olarak bireysele eşit dağıtım yöntemi kullanılıyor. Toplam payların %79'u yurt içi bireysele, %20'si yurt içi kurumsala, %1'i de grup çalışanlarına ayrılmış. A1 Capital tabi aracı kurum olması nedeniyle de katılım endeksinde yer alma kriterlerine uymamakta. Finansal sonuçları inceleyelim. Burada aracı kurumları incelerken bakmamız gereken en önemli kalemlerden biri hizmet gelirleri. 2020 yılında 52 milyon TL, 2021'de %109 büyüyerek 110, 2022'de %56 büyüyerek 171 milyon TL olmuş. 2022'deki artışta özellikle hisse senedi aracılık gelirlerindeki artış etkili diyebiliriz. Burada iki katın üzerine çıkan bir rakam var. Tabii 2022 yılı hisse senedi piyasası için muazzam bir yıldı ve aracı kurumlarda bundan en olumlu etkilenen şirketlerin başında geliyordu. Bu yılın ilk çeyreğinde de hizmet gelirleri önceki dönemlerin de üzerinde büyüme kaydederek yıllık %214 oranında artış kaydetmiş. Dönem sonu net kar 2020'de 73, 2021'de 107 milyon TL, 2022'ye gelindiğinde ise neredeyse 5 katına çıkıyor. Bunda da hizmet gelirlerindeki büyümeden farklı olarak müşterilerden alınan faiz gelirlerindeki keskin yükseliş etkili olmuş. 2021 yılında bu elde edilen faiz geliri 152 milyon TL iken 2022'de 435 milyon TL'ye çıkıyor. Şirketin 2023 yılının ilk çeyreğinde elde ettiği net kar ise önceki yıla kıyasla %28 azalarak 50 milyon TL olmuş. Borçluk tarafında mevcut durumda şirketin 268 milyon TL'lik bir net borcu var. Halka arzdan ise yaklaşık 869 milyon TL'lik bir net gelir elde edilecek. Böylelikle net borç halka arz sonrası eksi 601 milyon TL olacak. Çarpanlara baktığımızda da A1 Capital'in piyasa değeri bölü defter değeri halka arzdan sonra 1.89, fiyat kazanç oranı 6.11 olacak. Borsa İstanbul'da işlem gören aracı kurumların çarpanlarına baktığımızda piyasa değeri bölü defter değerlerinin medyan değeri 2.80, fiyat kazanç oranlarının medyan değeri 5.83 olarak öne çıkıyor. A1 Capital halka arzdan elde edeceği gelirin kullanım yeri olarak tek bir alan belirlemiş. Buna göre elde edilecek fonun tamamı işletme sermayesi ihtiyacı olarak ayrılacak. Bir de halka arz sonrası için verilen taahhütlere bakalım. Şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı, şirketin mevcut ortakları da yine bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. Bunun dışında ise planlanan herhangi bir fiyat istikrarı işlemi bulunmamakta.